Şimdi inşallah kelimesini çok kullanıyoruz. Kullanalım mı? İnşallah, maşallah diyoruz. Yani bence kullanmakta büyük fayda var. <clears throat> Çünkü inşallah bir temenni, bir duadır. Aynı zamanda <clears throat> işi Allah'a havale etmektir. Peki inşallah ne demek hocam? İnşallah. Açılımı böyle. Şayet Allah dilerse. Anlamı bu. Allah dilerse. Ya mesela yarın ben İzmir'e gideceğim inşallah diye. Hazreti Peygamber bir yıl sonra bile olsa aklınıza gelirse bir işi yapmaktan konuştuğunuzda bir yıl geçse bile inşallah dememişseniz inşallah de. Hani dediniz ki oğlum tıp fakültesini kazansın. Aradan bir yıl geçti. İnşallah demeyi unutmuşsun. İnşallah de. Kazandı ama yine sen söyle. Görevini yerine getir. Bu nedenle de Hazreti Peygamber'e bir ara soru soruldu. Peygamberimiz yarın cevap veririm ben size dedi. Ama cevap gelmedi. 15 gün geçti aradan. Vahiy gelmedi çünkü. Vahiy gelmeyince nasıl cevap verecek? Sonra ayet geldi. Muhammed anlamında şöyle bir anlamda ayet geldi. Bundan sonra bir işi yapacağında inşallah demeden yapma. Peygamberimiz ondan sonra inşallah hiç ötelemedi, ertelemedi. Onun için sizler de yarın İzmir'e gideceğim inşallah. Yarın Nihat Hoca'yı izlemeye gideceğim inşallah. Yarın oruç tutacağım inşallah. Yarın okula gideceğim inşallah. Yarın bir iyilik yapacağım inşallah. Yarın arabaya bineceğim inşallah. Yarın bir yetim sevindireceğim İnşallah, inşallah, inşallah. Allah dilerse. İşi Allah'a havale ediyorsun, Allah'tan izin istiyorsun. Zaten inşallah bir anlamı da Allah'ım sana güvendim, sana dayandım, işi sana havale ettim, kereminle, lütfunla bana muamele et diye Yüce Allah'tan karşılığını bekliyorsunuz. Bu nedenle de inşallahı ihmal etmeyiniz ve kadere teslimiyetin ve doğru adım atışındır inşallah. Aynı zamanda bir duadır. Allah'ım sana havale ettim, sen de benim önümü aç, benim mağdur olmama müsaade etme demektir.